Ha şey scrap scrap. yüz on.
bir, iki, üç, tarayın.
Sakın sakın canı gidiyor. Yandı. Yandı yandı.
Ha,
Headshot Ömer öldü.
Uuu.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. <laughs>
<laughs> Öldü.
A- Aga bir kere bir tur daha tuttunuz mu yetişiriz.
Aynen şu an yatak süreleri var zaten.
Yukarıdaki ısrarla şeyi almaya çalışıyorlar.
Kutu mu? Rocket Launcher vardı onun sırtında.
E, aynen.
Ha, loot'u alıyordu zaten, vurdum kafasını.
Ona koyayım ya.
Oha sağda iki kişi var birader. Ha biri öldü.
Görmüyorum.
Ee, üç yüz, üç yüz otuz.
Aa gördüm. Eve bakıyorum ben.
Tamam eve bak sen. Ben o tarafa bakıyorum.
Geldim geldim.
Aa yine Helin'in orada. Helin'in orada. Ama görmüyorum. Kapısı aşağıda. Vurdum.
Body yedi, düştü.
Bilmiyorum.
Öldürtmeyin beni de.
Uzakta bir tane çıplak koşuyor.
Birader sağ, aynen sağda fena fight var.
Öldü.
üç dört kişiler.
Bir tane çıplak koşuyordu. Adam vurdum. Adam eve koşmuş.
Body yedi, düşürdüm birini.
Düşürdü.
Geliyorum bak.
O da düştü.
Eve bakıyorum.
Safe mi? Çat çatı safe mi?
Şeye bak
Se
Ee, bakıyorum evet şu an safe.
kanka, çatı. Ee, bir tane çıplak koşuyor.
Bir tane çıplak koşuyor.
Düştü.
Düştü. Aga çatıya dikkat et. Ee, soldaki kapalı ama sağ, sağa göremiyoruz bak.
Aynen sağ.
Sağda kapı yok galiba. Adamın helikopterin orası kapısız galiba. Ya da bizim tersimizde kalıyor.
Abi arkamızdan gelecekler ha.
Bayağı
Çıplaklar koşuyor. Bak çıplak geliyor bir tane.
Göremiyorum. Aa gördüm.
Direğin orada, direğin orada.
Göremedim.
Öldü. <clears throat>
Dersen beni de al Ömer.
Abi arkamızda, arkamız sıkıntı.
Hemen iki saniye.
Arkamızdan gelecekler.
Alabiliyor musun?
Alıyorum alıyorum abi.
Arda arada sağına da bak ha.
Bakıyorum bakıyorum abi de uzak onlar ya. Kolay kolay vuramam.
Bahçedeki öldü mü peki?
Bahçedekiler öldü öldü. İki
Bir içeri girdi
Full set mi?
kişi herhalde.
o ya.
Full set miydi?
Ateş ediyor.
Ben gideyim şunları bırakayım base'e geleyim.
Bir de etrafa bak bakayım şöyle var mı sağda solda kimseler.
Yakınımızda.
Ha şurada var. Ee, şu an olduğum yerin altında. Setli gibi duruyor. Azmatlı. Olduğum yerin altında.
Bakacağım.
Aa bak suda suda suyun orada bir tane var.
Elektrik direğine doğru gidiyor.
Vuramıyorum.
Adamda üç, altı, yedi, sekiz tane yüksek hızlı roket vardı.
Ha, tankı patlatmaya gidiyorlar.
Aa bak. Koşuyor. Azmat.
Body yedi.
Vuramıyorum.
Bir body daha düştü.
Çok iyisin be.
Gideyim mi?
Çıplak koşuyor.
Aynen çıplak koşuyor.
Eve vurdum.
Düşmüştür o canı.
Kanamadan düşer muhtemelen.
Muhtemelen.
Peki bu kadar vurmuşken bir online rate'imiz var mı?
Al gel de alalım o zaman. Ama bizi de içeri atman lazım. Şey çatıya. Yoksa bizi burada arkalarlar birader. Bu arkamızdaki daha çok
Ama gece oluyor
Aynen.
sıkıntılı.
ya.
Çıkmıyor.
Gece. Gittiğim yönde miydi azmatlı?
Ee, aynen aynen aynen. Sağında hafif sağ.
Aynen aga. Tam önünde. Sol. Hafif sol. Tam önünde.
Tamam gördüm. Abo!
Neyi var?
Ne var?
Dolu mu?
Oy! Ananı sikeyim.
Farma mı gitti? Farmdan mı geliyor?
Lan geliyor.
Sağda da sağdan farm oldu aslında da. Görmüyorum. Aa, bahçede solda, bahçe sol.
Evin orada evin.
Geleyim de o em, minikopteri daha alayım.
A- adam şey dedi. Dağdan iniyordu, vurdum arkadaşı. Görmüyorum. Şeyde sağ tarafta doğru.
Body'ye düştü.
Öldü. Bir cam basıyor.
Adamları sokmuyoruz eve.
Ha sağdan koş.
Koşuyor bir tane.
Aha.
Şey, şey Orhan abi gel.
Ben dururum burada.
Fırınlarını da boşaltalım. Aşağı indireyim mi?
Aynen aşağıda A K var çıplağın orada.
Onu alın da bırakmayın adama. Şey, gelip almasın.
Aynen o silahı alın yerden ha.
Ben fırınlara bakıyorum abi, sen beni koru.
Bak fırınlara.
Oo, bu fırın ağzına kadar dolu. Şuraya geçeyim de.
Adamlar çıkacak ha.
Bir şey görmüyorum ama dikkat edin. Evet bir anda çıkarlar kapıdan, vuramayabiliriz.
Oo, bu fırın da dolu abi. Alsana şu fırını. Ben bakıyorum. Buraya çatıya çıkıyor, çatıya çıkıyor.
Gece oluyor bak. Bakıyorum.
Amına koyayım bu dolu.
Alıyorum ben.
Aa.
Tamam kanka, bu da boşaldı.
Ee, üstünde boş yer var mı?
Bakayım, yok.
Şu fırın da dolu. Taşmış hatta. Bu da sülfür dolu.
Sülfür mü? O zaman metali atıyorum, sülfürü alıyorum.
Hele duruyorum.
Dur ben dur bekle sen. Ben buradan gideyim birini alayım geleyim.
Ya ben fullüm, ben fullüm.
Kanka herkes
Arda?
Ben boşum, ben boşum, ben boşum.
Arda boş.
Altımızda bir çıplak var.
Tamam siktir et. Gel.
Marketin içinde adam yatıyor bir tane. İçine girmeyin.
Aa, içinde adam var kırmızılı. Kırmızı şortlu. Ulan kırmızı şortlu.
Dalacaksak beraber dalalım.
Mal ya. <laughs> Kaçtı. Doluya tutuldu.
Karca getir o.
Ok atıyor.
Arda akıllı alarm lazım mı?
Dursun abi.
Ya da
Kanka eritecek şeyler var. Eriteyim mi?
Lan şu ne ya?
Erit her şeyi.
Oo.
Beni, beni alabilir miyim? Vurdu lan beni direkt.
Bir tane düştü.
öldü.
Öbürünü de aldım. Abi bir tane daha varmış. Tek katlı sağda.
Hadi yedi, hadi yedi bomba.
Ben hiç ya.
Headshot
Hemen geliyorum orada yatan. İki tane direksiyon koyuluyor.
Bak yuvalar var mesela.
<laughs>
Yuvalar ne oluyor? İki tane yuva diyor mesela.
Sal bakayım.
Ee, adam var üç yüz elli.
Oturabiliyor musun?
Headshot, headshot yedi.
Allah. Şeyini at.
Ben de oraya baktım da ses geldiydi oradan.
Aynen aynen. Full set adam.
İçine şey koyabilir.
Ben de.
Altılı, altılı yapabiliyorsun.
Tepede mi?
Evet.
Ya bak salak o.
Sekizli bile yapıyorsun. Tur arabası gibi olur. <laughs> Ne oluyor adam mı?
Aynen adam var.
Mesela iki tane direksiyon koysan ne oluyor?
İşte ben onu dedim. İki direksiyon koyabiliyor mu acaba?
Adam kaçtı mı?
Bir tane direksiyon almamız lazım.
Gidiyor daha bu aşağı.
Buraya bir dakika şey yapmamız lazım.
Üstün dolu gitmeseydin keşke.
Şunu ver bana şunu.
Benim mi? Bir şey yok ki.
Bunu çıkartayım ben buradan.
Bir dakika dur çıkarma, yok yok bekle. Ha ufağı çıkar, ufağı çıkarman lazım.
Al.
Çıkarman lazım işte.
Yapmışlar bunu.
Aa,
Bir sur at sur.
Sorun yok ya.
Gelelim mi?
gel gel. Başka adamlara gel.
Şey, Folix gel bir gidek.
Tamam tamam kapatacağım burayı öyle.
Kapat.
Geliyorum.
Neredesin lan?
Dağda bir yer.
Nerede? Vardamış. Ha gördüm seni. altmışta.
Aa ben de gördüm. Nasıl oldu? Beni vuruyor lan.
Ya ananız.
Yedim.
Body yedi.
Nice.
Düştü mü?
Düştü, şimdi düştü galiba.
Düştü düştü düştü. Öldüm düştü.
Kaç tane var ki orada?
İki kişilerdi.
Bir, bir daha var, bir daha var.
Aa yukarıda yukarıda. O da yok solunda Arda Arda koşuyor Arda.
Görmüyorum abi.
Tam solundaydı daha çık.
Tam öyle.
Başka gelmiş. O daha da başka var.
Yedi.
Yakın var.
Öldü. Ah bana D S attı ya.
Yakındakini mi vurdun?
Bak abi.
Oğlum orada çok kişilerdi ya. Orada drop atan adamlardı.
Burada var var aynen.
Dur geliyorum.
Ne çok vurdum ben.
Geliyorum, canımı doldurdum, geliyorum.
Full'üymüş.
Gel benim loot'u ellemeyin gel. Gözlerim görmüyor ya.
Sağda bir daha var.
Evet gördüm. Oo çok yedim.
Headshot body yedi. Daha. Arkadaşı çıkıyor hep oraya.
Evet. Ben de önlerine çıkmaya çalışıyorum. Arka tarafımızdan adam geliyor galiba.
Hı hı.
Headshot body body.
Öldürdüm birini.
Düştü düştü düştü. Düştü.
O, o.
Bu
Nerede?
Benim burada. Benim burada. Geldi vurdu beni.
Öldü.
Tamam.
Ben geliyorum birazdan.
Yatağım var, geliyorum. Çok büyük daha o.
Base'de adam var. Geliyor mu? Neredesin?
Hı. Şimdi öldüm yarıda o seni gördüm.
Şu adamın setini de al kanka orada. Base'den çıkan öldürdüm. Tepeden biri sıkıyor.
Yarı otolu da beni öldürdü amına koyayım. Yani şansıma sokayım yani. Loot'u alayım dedim.
Felix alsana beni. Ben, ben de geleyim.
İki hit yedi yarı oto.
Ya nereye girdin amına koyayım?
Aa şey dedi.
bu şeyleri metalleri şeye atsaydın keşke abi.
Bir tanesini daha öldürdüm.
Ee,
Geldi.
Bu ara West tarafı, West
Siz mi geldiniz?
Yok yok yok.
tarafı adam var ha.
Adamlar var altın altındaki adam var altında, binamın altında.
Abi. Ne oldu? Yeşil kartlar.
Kardeşim çok adam var. Hepsi geldi geri amına koyayım ya. Amına koyayım oğlum. Oğlum sikeceğim bak.
Öldün mü?
Öldüm, adam altı kattan da geliyor ya. Şaka gibi amına koyayım.
İki kişi daha öldürdüm burada.
Nice nice. Geldim altın.
İkisini de bitirdim.
Ananı sikeyim oyun, ananı sikeyim.
Evet.
Bir dakika abi, sessiz.
Anlarım.
Geldim. Ben geliyorum abi.
Tamam gel.
Yukarı ben çıkıyorum.
Karşı binaya çıkmış gene. Karşı binada adam var kanka.
Öldü.
Helal. Şırınga lazım.
Şırınga.
Öldürdüm şey.
Al abi şırınga.
Tamam aldım. Aldım aldım.
Green card.
Hep alıp sen saklamayasın diye.
Sol, solda azmatlı, solda azmatlı.
Ya sakla ne olacak?
Headshot öldü.
Şimdi geldi sesin.
Şimdi geliyor.
Aa, bir daha var, bir daha var. O da öldü.
Yo gelmedi, hiç gelmedi biz.
Orhan abi bizi görmeden indiriyor zaten abi.
Yarı otoluymuş kardeşim.
Önümüze Thompson sıkıyor.
Atlayın Space'te görünce adamı.
Şey hızlı giderken bir şey olmuyor değil mi?
Gördüm gördüm abi. Sürekli gördüm abi.
Lan! Adam öldürdü beni ama.
Full setli ya.
Siz de
Tamam.
Onu da veririz.
çıkacaksınız zaten.
Öldü.
Tamam.
Bir tane setli öldürdüm burada.
Oo.
Ha geliyor geliyor.
Kişiler.
Aa,
Hadi.
Öldü biri. Biri öldü.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Abi adam beni kaldır.
Ha sağ üst. Sağ üst dolu.
Oğlum kaç kişiler bunlar?
Birini daha öldürdüm. Birini daha öldürdüm.
Yatan inşallah kadar, yatan inşallah kadar.
Üç hit vurdum birine. Üç hit. Üç hit.
yatağım yok benim.
Birini öldürdüm.
Ya roket yok.
Orhan mor verirse alabilirsin bu arada.
Gel gel.
Kardeş vallahi ben giydim ya.
<laughs> Ben
Al abi A K.
Hani A K?
nereye çevireceğim ben şimdi?
Bizim adam çıplak gelmişti. <laughs> Art ya sahiplenmiş loot'u.
Bizim klanda bir hırsız vardı. Tif var Tif'te.
Yo, you took my
Hey bro.
Tif çalmıştı.
gear set. Give gear set.
What?
What you take? Can I get my gear set back?
This is my gear bro.
Şu adam.
No, it's my gear.
Really?
Yes.
Ya kime T P atabilirim ben?
Okey. Biri bir şey attı lan.
Who's that?
Geri, söylesene geri versinler diyor.
Bro. You loot loot bro. Atma atma.
At ya, fark etmez ya, ne olacak? At gitsin, at at at. Aga. Ya bağırmasana oğlum. Silahı da istiyor.
Ya amına koydum yüzsüzü ya. <laughs> Siktir git.
Can I get my gun back? Unload the gun. I won't reload.
Don't ki don't kill me,
I get my
Mermiyi diyor reload
okay?
meds and stuff back.
çıkar. Mermiyi diyor reload şey yap.
Don't kill me.
No, I won't. I won't. I won't. No, I won't.
Mermiyi çıkart şarjörden. Çıkardın mı?
Çıkardım.
My meds.
Ya ana yine ama al amına.
<laughs> Ya ne kadar yüzsüzsün orospu çocuğu.
My meds.
Orospu çocuğu.
Daha istiyor değil mi oğlum?
Сука, блядь, нахуй, yes.
Medimi de ver diyor.
Ya amına kodum.
Привет. Yes. Can I get my ammo back?
Kime
I won't
Ya şuna bir,
bulaştık biz oğlum?
reload the gun.
bir şey atayım ya, dur bakayım.
Mermiyi istiyor.
Neydi? Neydi lan adam ismi?
Ee, Official Kraken.
Kraken yaz oluyor. Kraken yaz oluyor.
Kraken aynen.
Aa, adam öldürdüm ben ya baltayla, dur on sekiz saniye var.
Mermi mi istiyor abi?
Ne yüzsüz bir adam amına.
Attı mı mermi?
Atmadım.
Ah. Dur bir tane mermi attım senin için.
We trade. Thank you. Oh. Can I get ammo?
Thank you diyor.
<laughs> Bir tane mermi attım. <laughs> Thank you diyor bir de adam amına koyayım. Orhan abi tek tek mermi atıp peşinden koşuyor.
Yalnız bunlar şey yapıyor ha. Bir, dört kişi oynuyor bunlar. Tek görünüyor ama tek değil. Biz raid'e geldiğimiz zaman öbürleri de gelecek muhtemelen. Ya da şey gibi bir şey yapıyorlar. Crossing team gibi bir şey yapıyorlar. Hani birkaç takım gibi birleşiyorlar. Burada setli adam var. Yanımdan geçtim git.
Thank you.
Vurma beni boşum. Aptalın oğlu. Vurma.
Mermi.